Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. YouTube'dan ve Instagram hesabından bazı arkadaşlarım İdil Bebek ve çantasını almışlar fakat yapamamışlar. Arkadaşlarım için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Evet, yani şu bebeğimiz. Örmek isteyen arkadaşlarım da malzeme listesini veriyorum. Ben de malzeme listesini evden kendim yapıyorum arkadaşlar. Bu kiti maalesef ben de görmedim ya da yakalayamadım. Bilemeyeceğim. Bu yüzden alamamıştım. Elimde yok. Evet, burada biraz parlak, burada biraz yazıcıdan kaynaklı mat çıkmış arkadaşlar. Şöyle yani kapağımız bu şekilde. Buna başlıyoruz arkadaşlar. Yine tatlış bir bebeğimiz olacak. Evet, malzeme listesine bakalım hemen. Ten rengi bebeğimizin vücudu için, sütlü kahve, botlar, çantamız ve şapka için, turuncu saçlarımız için, şöyle yani turuncu saçlarımız için, tekrar turuncu çantamızda kullanacağız. Biraz yeşil kullanacağız tekrar iplerimizden. Yani yeşil, turuncu, sütlü kahve iplerimiz arkadaşlar. Tabii sizin de evde kalan ipleriniz varsa isteğe göre de farklı renkler kullanabilirsiniz. 8 milim güvenli gözlerimiz var. Tığ 2,5 milim diyor arkadaşlar. Benim gibi ayrıyetten öreceksiniz. İpinize göre ayarlayın tığınızı. Elyaf gerekiyor. Yine iğne ve işaret yani ilmek belirleyicimiz var. Yaklaşık 25 santimmiş. Tabii bu yine eğer ip alıyorsanız ipinize bağlı ya da örgünüze bağlı olarak değişebilir arkadaşlar. Evet, gelelim benim ayarladığım iplere. Sütlü kahve, turuncu, böyle bir yeşil vardı elimde, değerlendirdim arkadaşlar. Size kalmış. Ve ten rengim. 8 milimde gözlerimiz burada arkadaşlar. Öncelikle bebeğimizin kafasından başlayalım. Kafamız için ten rengini alalım elimize.
Evet, sihirli halkayla başlayalım. Ben de bu ipimize 2,5 tığımla başlıyorum. Eğer ki arkadaşlar beğenmezsem yani düşürebilirsiniz. İpinize göre tığınızı ayarlayın. Ama setin içinde çıkanlar zaten standart diye biliyorum. Oradaki zaten 2,5'tur. Aynı tığ çıkıyor. 6 tane dolduralım. Sık iğne 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İyice sıkıştıralım. Evet, iyice sıkıştıralım 6 tane sık iğnemizi. Evet, ilmeğimi kapattım. İlmek belirleyicimi taktım. İkinci sıraya geçiyorum. Her delikte çift sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle birinci deliğimize bir, aynı deliğin içinde tekrar, yanındakine bir, aynı deliğin içinde tekrar ve sıra sonunda toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak. Her deliğimize çift sık iğne. Sıra sonunda 12 tane ilmeğimiz olacak. Evet, ilmek belirleyicindekini de yapıyorum. Şu ipimi de aradan örüyorum. İsterseniz arkadan bağlayıp kopartın. İsterseniz örerek aradan yok edin. İlmek belirleyicimi son ilmeğime yine takıyorum. Üçüncü sıraya geçtik. Üçüncü sırada bir tek, bir çift olarak devam ediyoruz. Birinci deliğim tek, ikinci deliğim çift sık iğne. Yine bir tek, bir çift. Ve sıra sonunda toplamda 18 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Dördüncü sıramıza geçtik. 2 tane tek örüyorum. Bir tek, iki tek, üçüncü deliğime çift sık iğne. Yani bir tek, iki tek ve bir çift olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve sıra sonunda toplamda 24 tane sık iğnemiz olacak. 5. sıramıza geçtik.
Hemen başlayalım. Bir tek, 2 tek, 3 tek. Dördüncü deliğim çift sık iğne. 3 tek, bir çift olarak devam ediyoruz. 2 tek, 3 tek, dördüncü deliğim çift sık iğne. Sıra sonuna kadar 3 tek bir çift olarak devam ediyoruz ve toplamda 30 tane ilmeğimiz olacak. Yeni başlayan arkadaşlar sayarak giderseniz düzgün bir şekilde ilerlersiniz. 6. sıramıza geçtik. 4 tane tekimizi örüyoruz. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek. 5. deliğimizi çift sık iğne. Aynı deliğe çift yapıyoruz arkadaşlar. 4 tek bir çift olarak devam ediyoruz. Ve toplamda 36 tane ilmeğimiz olacak sıra sonunda. Evet, 7. sıramıza geçtik. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek. 5 tek bir çift yaparak ilerliyoruz. 5 tane tek, bir tane çift sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve sıra sonunda toplamda 42 tane sık iğnemiz var. Evet, sıramı tamamladım. 8. sıraya geçtik. 8. sırada 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek, 6 tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar 6 tek, bir çift olarak devam ediyoruz. Ve toplamda 48 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Tamamlayalım ve gelelim 48 ilmeğimizi. Evet arkadaşlar, şimdi kafamızı yuvarlak bir şekilde oluşturmak için 10 sıra herhangi bir işlem yapmadan 48 tane ilmeğimizi 10 sıra düz bir şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Yani şöyle herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece her ilmeğimizi tek olarak 10 sıraya tamamlıyoruz. Burayı anlamayan arkadaşlarım oluyor. Birinci sıra ilmek belirleyiciye kadar, tekrar ikinci sıra, üçüncü, dördüncü, beşinci derken 10'a tamamlayacağız arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmadan sadece kafamızı oluşturuyoruz. Bu şekilde Sadece düz bir şekilde 10 sıra örelim ve gelelim. Tamamlayalım arkadaşlar. 18. sıraya kadar pardon. Evet. 18. sıraya kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi 19. sıradayız. Hemen bakıyorum. Azaltmamıza geçiyoruz. Bu sıradan sonra da gözlerimizi takacağız. Bir tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek ve 6 tek. Bir tane bakın böyle hemen bir tane azaltmamı yapıyorum. 6 tek bir azaltmayı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda toplamda 42 tane ilmeğimiz olacak. Bundan sonra da gözlerimizi takalım arkadaşlar. Evet, şimdi gözlerimi ayarladım, size de anlatayım. Arkadaşlar şuradan tepesinden başlıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pardon yanlış saydım çünkü ayarlamıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13'ün arasına bakın arkadaşlar ayarladım. Hemen buradan bir tanesini, şu ilmeği biraz arkada bırakmaya bıraktım. Çünkü dikiş yaparken bu öne gelmesin diye. Şöyle arasında da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boşluk bırakıp 8.'ye gözümü taktım arkadaşlar. Bu şekilde arkalarını da iyice kapatalım, çıkmayacak şekilde emin olalım. 20. sıraya geçelim. 5 tane tek örüyorum. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek. Bir tane hemen eksiltme yapıyorum. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek, bir tane azaltma. Sıra sonuna kadar 5 tek bir azaltma olarak devam ediyoruz. Ve sıra sonunda toplamda 36 tane ilmeğimiz olacak. Bu arada gözlerimizi şöyle ayarlamıştık arkadaşlar. Yakından da şöyle size durdurup bakmanız için göstereyim. 5 tek bir azaltma olarak devam edelim. 21. sıraya geçtik.
Bir tane sık iğne, bir tane azaltma yapıyorum. Ve şimdi 5 defa 3 sık iğne, bir azaltma yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne, 1 eksiltme. 1, 2, 3 sık iğne, 1 eksiltme, 2 oldu. 1, 2, 3 sık iğne, 3 oldu. 1, 2, 3 sık iğne, 1 eksiltme, 4 oldu. Son bir defa daha. 1, 2, 3 sık iğne, yine bir eksiltme. Evet, şimdi bakıyorum hemen arkadaşlar. Bir yanlışlık var sanıyorum arkadaşlar. Söktüm başa kadar. 3 tek bir azaltma olarak geldim. Benim bir tane fazla çıktı. Onu da şöyle bir örüyorum. Sonrasında olmazsa yok ederim. 3 tek bir azaltma olarak sıra başına kadar geldim. 23. sırayı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Söktüm ve 3 tek bir azaltma olarak buradaki kitaptaki sayıları yapmadım. Çünkü farklı bir sayı vermiş, farklı bir şey işlem olmuyor arkadaşlar. Ben bildiğim yöntemle gideceğim bu sırayı. O yüzden 3 tek bir azaltma yaptım. Bu sırayı tamamladım. 24. sırada da 2 tek bir azaltma olarak bu sırayı da devam ediyorum. 1 tek, 2 tek, 1 azaltma. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. 1 tek, 2 tek, 1 azaltma. İçini biraz daha döndükten sonra dolduracağız arkadaşlar. Evet. 25. sıradayız. Bir tek bir azaltma olarak bu sırayı da tamamlıyorum. Bir tek, bir eksiltme.
Bir tek, bir azaltma. Sıra sonuna kadar devam edelim. İsteyenler şimdi doldurabilir içini, fakat ben son sırayı da ördükten sonra doldurması kolay olacağı için yine doldurabiliyoruz arkadaşlar. Son sırayı ördükten sonra dolduruyorum. Onun için son sıramızı örelim. Toplamda 6 tane ilmeğimiz kalması gerekiyor. Her sırada azaltma yaparak sıra sonuna kadar 6 tane ilmek kalasıya kadar azaltalım arkadaşlar. Bu şekilde her sırada azaltarak, yani her ilmekte azaltma yaparak başımızı da tamamlayalım. Evet, 6 kalasıya kadar azalttım arkadaşlar. Sonrasında dikecek kadar ip bırakarak burayı içinde doldurarak, bakın buraya kadar doldurdum. Böyle bu şekilde tamamlamış olduk. Bu videomu burada bitireceğim arkadaşlar. Daha sonra bir dahaki video ile devam edeceğim. Çünkü diğer arkadaşların da haberleri olsun diye, örmek isteyenler, bekleyenlerin de haberi olsun diye bu videoyu yayınlıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarım abone olursa sevinirim. Hoşça kalın.